ASELSAN tarafından geliştirilen drone avcısı Şahin, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından ilk kez kullanılmaya başlandı. Mini ve mikro insansız hava araçlarının imhası için geliştirilen Şahin, kırk milimetre fiziksel imha sistemi envantere girdi. Son dönemde dronlar kullanılarak yapılan saldırılara karşı çözümler geliştiren ASELSAN, bunlardan biri olan Şahin kırk milimetre fiziksel imha sistemini göreve hazır hale getirdi. Şahin kırk milimetre fiziksel imha sisteminin geliştirme sürecinde etkisiz hale getirdiği ikisi döner kanat, biri sabit kanatlı üç tipteki mini ve mikro İHA'nın sembolleri silah kulesinin üzerine işlendi. Benzer uygulamanın örnekleri düşman uçağını düşüren avcı uçaklarına, o ülkenin bayrağının işlenmesi şeklinde gerçekleştiriliyor. Kabul testlerini başarıyla tamamlayan Şahin, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından ilk kez kullanılmaya başlandı. Döner kanatlı, sabit kanatlı mini ve mikro İHA, maket uçak tehditlerinin imha edilmesine yönelik geliştirilen Şahin sistemi, radardan bildirilen konuma yönlenme sağlayarak hedef takibi ve hedefe yönelik balistik hesaplama yapabiliyor. kırk milimetre bomba atardan gönderilen yüksek hızlı akıllı mühimmatla hedeflerini etkisiz hale getiren Şahin, bir römork üzerine entegre edildi. Kritik tesislerin korunması, sınır güvenliği, hava savunma gibi görevleri yerine getirebilen uzaktan komuta yeteneğine sahip sistem, gelişmiş elektro-optik kameralarla otomatik hedef tespit ve takibi yapıyor. Etkili menzili yedi yüz metre olan Şahin, radardan bildirilen konuma otomatik yönleniyor. Gece ve gündüz, zorlu hava koşullarında hedef tespit ve takip yeteneğine sahip sistem, ihtiyaç duyulan alana kolayca intikal ettirilip kuruluyor. Kritik tesislerin korunması, sınır güvenliği, hava savunma gibi görevler icra eden Şahin kırk milimetre fiziksel imha sistemi, altmış dört mühimmat kapasitesiyle caydırıcılık sağlıyor.